Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Adem'le Batuhan'ın Aşk-ı Memnu kavgası. Ortalık karıştı. Sema'nın parkura isyanı. Gözyaşlarına boğuldu. Bakın Survivor'da bu haftanın ikinci kadın dokunulmazlığını hangi takım kazanmış. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da dokunulmazlık oyunları artık çok önemli. Çünkü iki tane üst üste kaybeden takım maalesef ki bir aday daha fazla çıkartıyor ve elemenin tam 3 ismi o takımdan oluyor. Bu yüzden yarışmacılar dokunulmazlık oyunlarını çok önemsiyorlar. Ve artık kimin gideceği asla belli değil. Sedat'a baktığımız zaman bir düello canavarı. Karşı taraftan Volkan az kalsın Batuhan'ı yeniyordu. Poyraz elendi. Gerçekten düellolar artık çok sıkıntı. Ve yarışmacılar bu düellolardan kurtulmalılar. Ve yapacakları tek şey de dokunulmazlık oyunlarını kazanmak. Bu yüzden dokunulmazlık oyunlarındaki rekabet kat ve kat artmaya başladı. Bildiğimiz gibi Adem'le Batuhan arası ne kadar iyi gözükse de son zamanlarda soğuk rüzgarlar esmeye başlamıştı. Ve bu kavganın fitili ikinci dokunulmazlıkta ateşlendi. Batuhan Adem'e sen burada kalmak için her şeyi yaparsın. Burası senin için çok önemli. Ben zaten ünlüyüm deyince Adem kim tanıyordu seni? Kim biliyor seni? Herkesin gözünde sen sadece Survivor Batuhan'sın. Yıllar önce oynamış olduğun bir Aşk-ı Memnu mu? Çocukken oynamış olduğun bir Aşk-ı Memnu mu yani gerçekten? Diyerek biraz Batuhan'la alay etti. Şimdi şunu diyecek olanlar varsa Adem biz de seni Survivor'da tanıdık diye o zaman da o sizin ayıbınız olur. Adem Kılıççı yıllarca Türkiye'yi tüm mecralarda tanıtmış bir boksör. Olimpiyatlarda dövüşmüş bir boksör. Ben gitmeden önce de tanıyordum. Gitmeden önce de bu ülkede kitlesi çok fazla olan bir isimdi. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bildiğimiz gibi tam 9 dokunulmazlık üst üste hepsini tahmin ettik. Ve çok şükür ki yanılmadık. Bu haftanın ikinci dokunulmazlığını bana göre kazanacak olan takım Maviler olacak. Sırf kadın yarışmacıları yüzünden kırmızılar tekrardan kaybedecek ve erkeklerin yapmış olduğu tüm her şey boşa çıkacak. Ve bu haftanın ikinci dokunulmazlığı Maviler kazandı. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Bu kavgada Adem mi Batuhan mı haklı? Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.